Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. İnternet Cafe Simulator ikinin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Evet arkadaşlar, ne var yok, ne var ne yok, iyisiniz inşallah. Allah iyilik sağlık versin. Bugün yine aha bu lanet karıyla birlikte İnternet Cafe Simulator iki oynayacağız. Bu bizim karı oluyor. Evimin hanımı. Ben de onun evinin direği oluyorum. Değil mi karıcığım?
Ya siktir gel.
Hı? Yavrum benim. Moralin yüzde altmış beş imiş. İşe git o zaman. Hadi bakayım. Hı? Bunun işi de orospu... <laughs> Ya niye benim karım orospu? Tövbe estağfurullah. Ama gerçekten öyle. Bizim buranın striptiz club'ında çalışıyor. Neydi? Paramız yok. Biz fakir, fakir bir internet kafesi millet şey internet kafe sahibisiyim ben. Karıyı işe gönderiyorum. Çocuk olunca onu da işe göndereceğim. O da dileniyor. Dilenci. Allah'ın belası aile ya. Arkadaş hakim oluyorum. Karı çoluk çocuk yüzümüze bakmıyor. Lan internet kafe işleteyim diyorum. Lan onda da şeyimize yüzümüze bakan yok. Çocuk yapak diyor yok. Bu ne lan bu lan? Ben vallahi bıktım ya. Siz de arkadaşlar bu esnada videoyu beğenip ne yapıyoruz? Kanala abone oluyoruz. Bir de bildirim zilini açmayı da unutmuyoruz videolardan anında haberdar olmak için. Video önerileriniz, oyun önerileriniz varsa da yorum yapmayı unutmuyoruz. Telefondan izleyen, izleyenleriniz varsa da efendim o yorumları oradan kaydırıyormuşsun, hype mype bir şey oluyormuş. O benim çok işime yarıyor biliyor musun herhalde öyle bir şeymiş ya. Daha yeni girdik bu mecraya, bir şeyler öğrenecek. Onu da yaparsanız ne yapılıyor ben de bilmiyorum. E, o iyice olur. Allah razı olsun. Hadi videoya geçelim. İyi seyirler. Şimdi buzdolabımızı bir açalım. Yemez, yemeğe var. Bir tane daha yemek koydum. Benim karnım aç. Ben buradan yemek yiyemiyorum. Gideceğim e, şeyden yemek yiyeceğim. O bizim bir tane şeyci var. E, efendim fast food satıyor. Bu Burger King gibi şey gibi hamburger satıyor. Ondan bir gideyim de patates patates bir şey ne bulursak yiyek abi. Ne demişler? İnternet kafe sahibi bul, umduğunu değil bulduğunu yer. Tabi. İnşallah yarah yemek. Asansör garip bir asansör yine bir söylediğim gibi. Her videoda da söylüyorum ama söylemeden de geçemiyorum abi. Vallahi böyle bir asansör olmaz. Buranın temizlikçisi yok mu? Biz aidat ediyor bu apartmana ya. İnsan bir temizlikçi tutar, şurayı bir temizletir, şuna bak böyle pis. Aynası bile yok. Lan beni al, içine alacak. Selamünaleyküm. Yaşlı gibi görünen ama bir o bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu gay mi?
Bu gay mi?
Gay misin lan sen? Bak hele bak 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 giydiği şeye bak. Bu ne lan? Şamarı vururum. Çıkaracağım onu, tamam mı? Ya da ne edersen et abi. Bizim niye? Ee, fikirlere ve görüşlere saygımız sonsuz. Bu orospu çocuğu olabilir ama saygımız sonsuz. Hadi gidelim. Köpekçik yine burada. Turkcell'le bağlan hayata var da. Ya şunun Allah aşkına bak hele kombine. Kafasında şu, gövdesinde şu, ayağındaki bota bak. Paçaları sıvamış dereye girer gibi. Şu ayrı bir şey zaten mevzu. Bu yumruğu vuracağım da dayak yerim diye korkuyorum. Biz yemek yiyecektik lan, dur bayılacağım. Abla selamünaleyküm. Ağzında cigarayla utanmıyor musun lan? Hı? TikTok'ta bir tane şey yapan var. Bu e, yemek restoranları şunu bunu yorumlayan bir adam var. Böyle fast food satan şey yapan. Hı? Seyyar satıcıları. Ona vallahi söylersem seni var ya seni mahkemelik eder bak. Ağzında cigarayla satılmaz yemek. Biraz temiz ol, titiz ol. Pislik adam.
Gözlerini de şey etmişsin, rimel mi artı sürmüşsün, ne sürmüşsün bak hele. Tipi tipe benzemiyor, meymeneti meymenete benzemiyor. Water small bir lira. Küçük su bir liraymış, bir dolarmış pardon. Bak hele bir dolar kaç lira biliyor musun? otuz otuz beş kağıt para ediyor bir dolar. Bir suyu otuz beş liraya mı satıyorsun sen? Gerçi bazı restoranlar elli liraya bile satıyor. Bu bir, bir şeye otuz liraya satmış, ne olmuş yani? Değil mi lan hırsız? Amını siktiğimin delyara. H D izle internet kafemize bir girişimizi yine sağlayalım. Bok götürüyor ortalığı tabii yine. Elektriği açayım. Açtım. Şu hırsızı bir döveyim. Amını siktiğim bir şeye gelmesin çalmaya malmaya. İnternet kafemizi açalım. Tabii tabii tabii. Yoksa ne olmaz? Ne olmaz? Müşteri gelmez. Bak hele bak sağda internet şeye bak. Hırsıza bak. Gitti ha. Çırpınıyordu. Bir yumruğu koyduydum. Amel defteri kapandı. Öyle de güçlüyümdür. Tabii. Pazularım yerinde. Ama çoğundan da dayak yiyorum. Sadece hırsızları bir de patlayanları dövebiliyorum. Polis abi gelme bak. Korkutuyorsun sen beni. Geçenki videoda altıma sıçmışım gördüm orada. Gelme. Öyle birden aniden gelme. Gel de gelme demiyorum ama aniden gelme abi. Şimdi haydi bakalım. Ee, şeyi de aldık. İnternet kafeyi de açtık. Biraz kok, güzel koksun. Pis kokuyor. Bir rezil bir internet kafem var. Aha hoş geldin abim. otuz beş dolarmış lan tanesi. Bak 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 bak. Ne kodumun götürününe bak. Geldi yine. Seni var ya seni. Seni valla ıslak sopayla dikenli sopayla döveceğim de işte. Lan bu ne diyor? Koşuyor o tarafa doğru. Bunlar niye koşuyor o tarafa doğru? Lan ne oluyor? Değil mi hırkız? Lan geleni gideni de dövüyorum ya. <laughs> Hiç iyi örnek olmuyorum arkadaşlar. Küçük çocuklara. Şiddet yasak. Yasak değil pardon, kötü bir şey. Şiddet kötü bir şey. Yani yapmayın. Benim gibi ibneleri dövmeyin. Şiddet kötü bir şey. Şiddet kötü bir şey. P K K'lı gibi önüne de bombayı bağlamış. Amına kodumun oğlu. Hoş geldin kardeşim. Açayım hemen, bekle bakayım. Kafe soft, kafe soft. Kafe. Ana ben bunun fiyatını değiştireceğim ya. Neyse. Hep de unutuyorum bak. Üçüncü bölüme geldik ha amına koyayım. Hala fiyatını değiştirmedim. Hoş geldin. Ne var lan? Telli telli terlemişsin. Pisliğinden gelmişsin. Porno izlemiyorsun değil mi lan? Bak sen de porno izleyecek tip yok. Sen hacker gibi bir şeysin. Bakayım. Vallahi bir şeyler yapıyor. Bilmiyorum. Lan bizim bilgisayarı hacklemiyorsun he mi? Vallahi var ya. Aha bunun beyzbol sopasını görüyor musun? Bunun senin sivri tarafını götüne sokar. Ver bana paramı. Kaç tane şuradan. Bak paspas. Bak paspas. Ver canım. Sağ ol. Teşekkür ederim. Hemen fiyatını arttırayım. Dur paspası yerden alacağım da şunun bir fiyatını hemen bir arttırayım. Ha, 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 hoş geldin. Ne var? Kimisi yavaş geliyor, kimisi hızlı geliyor. Ben şurayı şey diyeyim, süpüreyim, pilini, pisliğini alayım. Bu ne pislik bir internet kafe, bu ne kötü bir internet kafe. İşte bu ne rezil bir internet kafe falan demesin. Bak hele cigarasını, migarasını, kolasını, şununu, bununu hep buraya atıyor ya. İçeride sigara içmek yasak abi, siz niye içiyorsunuz ki sigara ya? Bak hele terlemiş. Klima mı istiyorsun? Ah sana klima. Klima.
Buranın sıcaklığı kaç lan? Soğukmuş. Oğlum nasıl terliyorsunuz o zaman ya? Soğuk oğlum bura. Abim açıyorum bak. Hazır mısın? Sınırsızmış. Oo, severim sınırsız masayı. Kırkızcığım bak ben seni dövmekten yorulmadım. Sen dayak yemekten yorulmadın. Ya boğazına da bağlamışsın terörist şeyi gibi. Yani ayıp ya. Git ya. Git ya. Git ya. Dilenci sen de git ya. Dilenecek başka mekan bulamıyorsunuz gibi geliyorsunuz buraya ya. Anam! Baha, savaş başlasın amına koyayım. Allah şunu yerden. Ne var? Hmm. Ne var? Beni mi döveceksin? Ne var? Maskesine suçlumun karısı. Ne var? Allah Allah. Yanlışlıkla bir yumruk attık diye hemen bize çöküyorlar abi. Trump abim. Yeşil yüzlü Trump abim. Uzaylı abim. Şunları bir içeri dık ya. Bunlar ayıp ya. Ben Amerika'da mıyım oğlum? Neredeyim ben ya? Ben nerede dükkan işletiyorum acaba? Sizin için ışığı da yakayım. Yakamıyorum. Niye yakamıyorum lan ben ışığı? Işık nereden yanıyor lan burada? Aha. Aa, yaktım hadi. Elektrik faturası göte girecek ama olsun. Sizin için feda olsun. Doğru mu abim? Şuna bir tane yumruk at abim. Ya da ben atayım abim. Ben... Aa, hoş geldin abim. Gel. Bıyıklarına kurban olduğum gel. Bakayım bıyığına. Açıyorum. Akşam oldu akşam ha porno amına kodum, paraya artık ihtiyacım yok. Hmm. Porno izlen he mi? Bıyığına it sıça sıça, bıyığından da utanmıyorsun. Kocaman adam olmuşsun, adam olamamışsın ama. Kocaman adam olmuşsun, adam olamamışsın. Aha ben de bayıldım, hadi bak. Ya arkadaş ben nasıl uykusuz olabiliyorum ya? Ben anlamıyorum ya. Aman aman hep bu boku yiyor bu oyun ya. Lan parayı ödemeden gittiler mi lan yoksa bunlar? Elektrikler de kesilmiş. Vay arkadaş ya, nasıl bir mekanda yok, bir bayılı yok, bir parayı ödemeden. Anam dur, yanlış ettik dur. Ne oluyor lan? otuz dolar kazandım ama müşteri yok diyecektim, bir anda belirdi aminim. Ensesinin ardamarına bir tane yapıştıracağım. Sağ ol abim, iyi günler abim, cansın abim. İyi günler, sağ ol abim. Şimdi ben bir şeylere bakacağım. Arcade makinesi işte ya, makine makine ha. Abimden alacağım da benim param sekiz yüz kırk iki dolarmış. Bu sefer güzelinden bir şey istiyorum kardeş. Bu sefer iyice güzelinden bir şey istiyorum. Böyle bok gibi bir şey istemiyorum. Parası da iyice oluyor o zaman, öyle olduğu zaman. Aha bilgisayar açma isteği geldi. Lan niye bilgisayardan çıkıyorsun? Mal Cemalettin ya. Salak kafasına sıçtığım Cemalettin ya. Dur. İstekler onayla. Her şey teknolojiyle artık Cemalettinciğim ya. Canım benim ya. Şimdi canım. Şu güzel bir makine. dokuz yüz bire iyice bir şey var bak ha. dört yıldızlık. İyice iyice. Bu kaç? üç, dört buçuk, beş yıldız. Şey, iyice bir şey olsun ya. dört yıldızlık var bir tane dokuz yüz bire. Aha bunu alacağım ben o zaman. Sepetime ekleyeyim.
Bak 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 nereye giriyor acaba bak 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 paramı ödemeden nereye giriyor acaba bak. Bak zopalık bak kaç abim oradan kaç bakayım. Ablam bak bak hele bak hiç belli de etmiyor bak. Nereye gidiyorsun acaba paramı vermeden? Bak elimdeki sopayı görüyor musun bak? Nereye giden acaba? Nereye giden acaba? Sopam da kırıldı senin yüzünden. Nereye giden acaba? altı dolar için beni peşinden koşturuyorsun. Nereye giden acaba? Ya nasıl bir şeyler arkadaş? Ya insanlığa sığar mı altı dolar için ya? altı dolar sizin için ne ki abi? Amerika'da yaşıyor ya. altı dolar ya. Bak otuz dolar veriyor adam makineyle oyun oynuyor. Sen altı doları vermiyorsun ya. Ya ayıp diyen bir şey var. Vallahi ayıp denen bir şey var ya. Şimdi kardeş ben makine alacaktım. Ee, dokuz yüz bir dolarım oldu. Gayet güzel. Sepete ekledim ama birini kaldıracağım. Hı, param çok yok o kadar. Ödemeyi tamamla dedim ve makineyi sipariş ettim abi. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Canlarım, ciğerlerim. Güle güle ablam. Dilenci abi. Sen ne kadar istiyordun lan? yüz dolar. Tamam lan bir dahakine vereceğim sana yüz dolar. Hadi bak siktir git şimdi. Ablam hemen açıyorum bilgisayarını ablam. Hiç sıkıntı yok. Bizden hızlı, hızlısı nerede? Mezarda. El Fatiha bekliyor. Şu an açtım bilgisayarını mesela. Porno izlemiyorsun değil mi? Lan şu paspas mı? Ne önüme takılıyor benim ya? Ne oldu? Uzatma mı istiyorsun lan? Baba baba bak uzatır mısın diyor iki saat. Uzatmaz olur muyum ablam? Hele bir paramı verme de bak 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 kaçışa bak bak. Lan nereye lan nereye lan nereye nereye ya? Bir de paramı da vermiyor. Orospu. Bak param. Kızım bak. Bak sopa yeme benden. Anam ben yiyorum. Kız, karıdan sopa yiyorum. Dur hele. Anam karıdan sopa yiyorum. Polis abi paramı verdi kaç. Polis abi. Amına soktumun orospusu bekle. Sopayı alayım da ananın amına yarrağımı sokacağım bekle. Nerede lan o sopacı? Geliyor mu lan? Bak bak geliyor. Gel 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 gel. Sopacı nerede sopacı? Ben bir sopa alacaktım. Elon Musk abi gözü gözü. Aa. Sopa ver çabuk. Parası ne olursa olsun sikimde değil şu an. Aha gel hadi bay. Geliyor mu? Kaltak. Daha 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 gördüm gelmiyor bak bak bak. Sopayı aldım ya koş, korktu gözü korktu. Amını yarrağını siktiğimin orospusu. Anam! Anam! Dayak yedim. Sopayla dayak yedim bir de. Kızım bak seni ben var ya burada yamuldurum yamuldurum. Ver lan paramı. Ana param gitti ya. Ya param gitti bir de uzattıydı ya. Amına kodumu ya. Başka birini mi dövdüm ben ya? Paramı vermiyorlar ya. Ya sikeceğim dilenci sen de ne biçim şey yok ya. Bak hele. Her gördüğümde de gülesim geliyor. Abi bak sen de paramı vermemezlik yapma bak kurbanın olayım bak. Ben çok zengin internet kafeci değilim. Gözünü seveyim ya. Bak porno izliyor çıldıracağım. Bekle şu hırsızı döveyim. Sıra sana da gelecek. Porno yasak dedim ya. Abi porno yasak bak. Neden izliyorsun? Mesela sana bir soru soruyorum. Şu anda soru bu. Neden izliyorsun böyle şeyleri? Utanmıyor musun sakalından, yaşından, başından? Hı? Hı? Hiç utanma da yok değil mi sende? Bak bak. Bir şeyler yazıyormuş gibi yapıyor bak yalandan beni kandırıyor bak. Bak ben burada görmüyorum sanki. Ben malım. Görmüyorum porno izlediğimi. Hiç utanma da yok. Arlanma da yok. Dillenme de yok. Bir şey de yok. Anca porno izle bak bak bak.
Bak bir de porn... Lan! Oğlum bak kardeş siz niye bu kadar güçlüsünüz ya? Amını siktim beni döveceği az kalsın porno izliyor diye. Lan kardeş bunlar bu kadar güçlü olmamalı ya. Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah ya. Elektrikler gitti ya. Hoş geldin ablam gel. Abi beni dövüyorlar ya. Lan ne güçsüz bir adammışım ben ya. Bu hal ortalığı da bok götürüyor ya. Pil pislik içinde hep ya. Bu otomatik yerleri temizleyen bir tane alet var, ondan alacağım yani. Bu ne ki ya bu? Bundan mı uğraşacağım abi ben ya? Geldim benim alet. Aha gelmiş benim alet. Hay gözünü seveyim. Gel babam gel. Haydi buyurun buyurun, yeni makine geldi, yeni makine geldi, yeni makine geldi. Böyle makineyi arasan da bulamam baba. On numara makine. Dur lan biraz öne koyak şunu. Şey geriye koyak. Heh. Makine on numara makine. Haydi yavrum. Abi gelenden gidenden dayak yer oldum ya. Ana gelen giden zopa çalıyor ya lan bana. Bilgisayar da kapanmış arkadaş. Bayıldığında bilgisayar kapanıyor. Ne alakaysa. Ulan ben bayılıyorum. Bilgisayar mı bayılıyor? Ana yetmiş dolarmış lan. Bir şeyli. İyiceymiş iyice iyice güzel güzel. Hoş geldiniz hoş geldiniz. Buyurun buyurun buyurun. Onayladım ablam. Hadi bakayım. Bak kaçıyor bak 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 bak. Hayır, nereye kaçıyor? Bak kesin bundan dayak yiyeceğim ben ha. Seyret. Ya nereye bak işte. Ya abla dövme ne olur beni. Abla beni dövme. Aha salak. Aha. Abla bak. Ya Elon Musk kaç şuradan. Elon, ana Elon Musk'a da dövüşçü bulaştım ya. Amınızı deli. Lan kaçın, kaç kişisiniz? Gel gel ha şu ara sokakta sikeceğim sizi gel. Gel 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 gel. Geliyor mu lan? Bak bak iki salak geliyor. Ben öldüm ya. Beni burada öldürecekler. Beni burada sikecek. Ne oluyor lan? Sen ne diyorsun abla burada kendi başına? Ben şuradan bir paramı alayım. Elon Musk sen bir git kardeş. Amını siktiğimin orospusu. Elon Musk kusura bakma kardeşim, bir daha olmaz. Canını yerim. O ekran kartı satan yerde de mining yapılıyor diye biliyorum arkadaşlar. Ona da bir zaman girecek bir bölümde. İnşallah şunun bir bilgisayarını bir açayım. Hı. Abi paramı ödemeden kaçıp gidiyorlar ya. Ben böyle bir şey görmedim ya. Ya zaten kazandığımız üç beş kuruş bir şey, ona da göz diktiler amına koyayım ya. Vallahi bak ona da göz diktiler ya. Ben anlamadım ya. Vallahi ben size bir şey diyeyim mi baba? Ben bir tane polis tutacağım amına koyayım ya. Aha otomatik onay he mi? Ama pahalı ya şu an. Ben onaylarım şu an kardeş. Sağ ol, teşekkür ederim. Yemek yiyeyim geliyorum ben. Kaç şuradan ya, yemek yiyeceğim. Kaç lan şuradan. Geliyorum bir dakika açacağım bekle. Gebermedin ya. Sen ne diyorsun? Amına koyayım pornocusu. Bıyığına sıçtıran adamı. Ben gidiyorum şu adamın bilgisayarını açayım. Galiba bu sefer kaçtı. Vallahi bu sefer kaçmış. Sopamı verin. Sopamı verin. Kaçıyor kaçıyor amına siktimini. Kızım. Çırılçıplak çıkmışsın mı demek ki makalıyla amını s- Beni dövmen değil mi kız? Anam. Ya dövme beni kızım, dövme ya. Kaçma gel gel.
Ölmüyorlar. Bak hele bak. Fitnessçi misin? Vücutçu lan param ya, bayıldıktan sonra da paramı alamıyorum ya. Ya amına kodum oturduğu kadar bedavadan ya. Bir tane şey güvenlik almayı düşünüyorum ben. Amına koymuşlar bak hele kafenin anasını avradını sikmişler bak hele. Babanızın ağzına it sıçsın. Bu ne lan bu pislik lan? İşin yoksa şimdi bunları temizle. Evet, kafemizi güzelce pekledik, temizledik. Şimdi şeye bakacağım ben iki dakika. Eve git, gidip uyumadan önce ana elektrik yok diyor. Vay anan avradını ya. Vay anan avradını ya. Vallahi batacak ya. Anan avradını satayım. Böyle iş olmaz olsun ya. Güvenliğe bakmak istiyorum arkadaş. Bu paramızı çalmadan git dövsün onu. Evet buldum arkadaşlar. Employee iş yerinizde size yardımcı olabilecek bazı çalışanları bulabileceğiniz bir yer diyor. Yani buradan muhtemelen güvenlik ve bir şeyleri alabiliriz. Ben de neredeyse bayılacağım mı? Yok, enerjim iyice, yemek biraz acımışım. Ee, buradan alacağım abi güvenliği. Amına koyayım parayı basacağım. Umurumda değil abi, de onlarla uğraşamam ya. Bir otomatik onayı da alırım. Onu da onaylatsın kendi. Biraz paramız biriksin de şu an. Şu an bir biriksin. Bu da insin o zamanaca. Biz de yerleri temizleyek o zamana kadar. Abi parayı veren müşteri şey vermeyen müşteriyle uğraştığı zaman dayak yiyorum ya sürekli. Zopa yiyorum ya. Ondan mı uğraşacağım abi? Veririm parasını amanım. Dövsün zopalasın amına kodumu. Bir de piço ha. Ha bu da belki de bak. Bak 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 kaçıyor. Ya yedik. Ya dayak yiyecek ya da dövecek. Hadi bakalım gel. Şimdi seyret amına. Ya ben bundan dayak yerim ya da ben bunu döverim. Hadi bakalım. Hadi. Vallahi dayak yedik herhalde. Dur bakalım. Lan vur. Abi yok dövemiyorum yok. Vallahi dövemiyorum. Kaç lan şuradan. Gel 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 bakalım gel. Ya yok abi dövemiyorum. Amına siktiğimi sanki bana Mike Tyson ya. Bak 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 bak. Lan abi. Allah Allah. Lan anam amına bir de böyle böyle diyor. Bak bak bak. Hareketlere bak bak. Jake Paul musun Mike bak. Yok abi. Yok dövemiyorum. Ben alacağım onu. Kesin alacağım. İsterse beş yüz dolar olsun. Amına kodumun çocuğu. Amına siktim onu. Mike Tyson mısın lan sen? Mike Tyson mısın? Hı hı. Hı. Lan vuramıyorum. Yine dayak yiyeceğim ha. Vallahi yine dayak yiyeceğim. Abim bak sensin tamam abi. Ya yine bayıldım. Ananın amına yarağım girsin. Orospunun çocuğu. Yok ya yok ya yok ben ben uğraşamam ya bundan. Vallahi uğraşamam ya. Alırım amına koyayım. Veririm parasını, basarım parayı. Bundan mı uğraşacağım? Her dayağı yiyip duruyor ya. Vallahi <laughs> dayağı yiyip duruyorum sikeceğim ya. Bu ne lan? Dükkan her ruhsarından koruyabilir. Dur bekle şimdi. Sen senlik bir şey yok şu an. Hırsızların ve ödeme yapmayan müşterilerin kabusu. üç gün iki yüz altmış. Ver lan amına koyayım ya. Cleaner diyor. Aha. Mutfak kir yok edici üretim harikası. Bu ne oğlum? Hem mutlakmış pardon. <laughs> Cihaz mı kiralıyoruz? Bu cihazı satın aldıktan sonra etrafınızdaki kir hakkında endişemize gerek yok. Ekiplerimiz bakımlarını ve topladıkları çöpleri temizliyor demiş. Oğlum bu da çok pahalı mı ya şimdilik? Ver ya cleaner'ı da ver ya. Temizle lan. Temizlemezsen vallahi sıçarım bacağına ama ha. Hadi bakayım. Temizle.
Aferin, böyle temizle. Güzel. Paspas şimdilik kenara atıyorum ben o zaman. Şöyle kalsın ya, şurada işim olmaz bundan şu anlık. Cleaner temizliyor abi. Güzelce temizle bakayım sen. Hı. Yangın söndürücüyü de şöyle şu tarafa koyak. Şimdilik şurada kalsın. Yangın çıkarsa koşar alır kokunu da. Heh. Tamam, çok güzel. Aferin lan, tertemiz ediyor lan. Aferin oğluma benim. Heh. Güzelce çalış. Yeter, bu ne ya? Anam. Abim bak, kurbanın olayım. Zopalı abim. Tek yumrukta analarını paramı çalıyorlar abim bak. Bak bu çalmadı bak, gördün mü? Korumayı gördüydü altına sıçacağı dedim. Çalmıyor da. Amin çıktım. Lan ben acıktan bayılacağım. Gideyim de biraz yemek yiyeyim. Ananı sikeyim, yangın çıktı. Vallahi yangın çıktı. Yanıyor etraf. Kasa yanıyor. Kasa yanıyor. Kasa yanıyor. Lan ver lan şunu, kasam yanıyor. Kasam yanıyor. Abla yangın çıktı. Yüksel'le bağlan hayata. Kasa yanıyor, sen hala bilgisayar peşindesin. Eğlence peşindesin ya. Mahalle yanıyor, bu saçını darıyor ya. Ne demişler? Mahalle yanarken orospu saçını dararmış. Bu da orospu. Ya bu dükkan yanıyor, kasa yanıyor, hala şey diyor, gelmiş oyun istiyor ya. Manyak mıdır ne bokumdur ya. Steam'e bak bakayım ya neler var. Oo, Rush B Simulator. <laughs> C S değil mi lan bu? Allah ya birkaç tane oyun. Şunu al. Efendim. Ödemeden kaçamazlar. Öyle bir dünya yok. Hah bak gördün mü? Tek daha şamarladı geldi. yirmi iki dolar geldi. Amına kodum nasıl oluyormuş? Red Horse. Bunu da al. Chicken Pan Royale. Bunu da al. Şu anlık şimdilik iyice. Bunlar şimdi nasıl kuruyor abi? <laughs> Ayıptır sorması, onaylayak şunu da. Kurdum herhalde ben ya şeyleri, oyunları direkt otomatik olarak kuruluyordur herhalde Steam'den aldığımız oyunlar. Emin değilim ama. Ver bakayım parayı. He, verin öyle amcuk. yüz otuz üç dolar da böyle. İyice ya, dükkan gelişti. Güzel, internet kafemiz gelişti. Güvenlik de aldık. Birkaç parça bir şeylerlik. He mi? Dükkanın içine böyle yığarım seni. Lığladırım seni burada. Bu ne? Güzelce e, dükkanımız gelişti. Hala da müşteriler geliyor. Bu bölümlükte bu kadar diyelim. Bunun devamını yine tabii ki de gelecek Allah'ın izniyle sizin beğeninize, yorumlarınıza ve izlenmeye göre. Ee, videomu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız da efendim yorum yapabilir ve bildirim zilini açabilirsiniz videolardan da anında haberdar olmak için. Ekstradan da telefondan <clears throat> yorumları kaydırarak hype bir şey yapıyormuşuz. Onu da yaparsanız çok makbule geçer abiler, ablalar, kardeşler. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Cemalettin kaçıyor. Bay bay. Ne var lan amcuk? Değil mi?